Evet, uzun zaman aradan sonra nikah kıyma işlemlerimize tabii pandemi sürecinin de bir miktar normalleşmesinden sonra başlamış bulunuyoruz.
Normalleşme adımlarının atılmasıyla birlikte evlenecek çiftlerin düğün hazırlıkları da başladı. Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt de mutlu günlerinde çiftleri yalnız bırakmadı. Körfez Belediyesi normal hayata geçilmesinin ardından Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi.
Bu uzun aradan sonra ilk nikahımız genç çiftimize nasip oldu. Allah hayırlı mübarek etsin. Değişik bir ortam tabii. E, açık havada. E, yine tedbirleri elden bırakmıyoruz. E, evet, normal hayatımız devam edecek. İşte düğünlerimiz olacak, nişanlarımız olacak, değişik cemiyetlerimiz olacak. Ama işte bu ortamdaki gibi sosyal mesafeye ve e, almamız gereken tedbir ve önlemlere dikkat ederek inşallah.
Binlerce çiftin hayali olan evlilik, kır düğünü konseptiyle vatandaşların hizmetine sunuldu. Yapılan düzenlemeler sonrası Körfez'de nikah işlemleri başladı. Pandemi sonrası ilk nikah Tütünçiftlik Kültür Merkezi'nin bahçesinde organize edilen alanda yapıldı. Düğün töreninde sosyal mesafe kuralı ihmal edilmedi. Başkan Şener Söğüt de maskesini taktı ve çiftin nikahını kıydı.